Az sonra Sakarya'dayız Küheylan.
Hı hı, hı hı. İyi ki bu atsız arabaları yapmışlar. Hem hızlı gidiyor hem de rahat. Eğer Efendim Çelebi ile yolda gizlice bindiğimiz bu araba olmasaydı, hala yollarda olacaktık.
Hah, işte galiba Sakarya'ya geldik.
Sakarya, milli mücadelemizin bu unutulmaz şehri adını yanı başından geçen Sakarya Nehri'nden alır.
Merkez ilçesi Adapazarı'dır. Merhaba. Ben de ödevim için ilimiz hakkında bilgi topluyordum. Adım İpek. Atatürk İlkokulu'na gidiyorum. Burası da ilçemizin çocuk kütüphanelerinden birisi. Eyvah, unuttum. Kütüphanelerde yüksek sesle konuşulmaz. En iyisi siz şehri gezin, ben de ödevimi bitireyim. Sonra fabrikanın önünde buluşuruz.
Bu kütüphane, ilin çocuk kütüphanelerinden birisidir. Haftanın beş günü açıktır. üç bin iki yüz yetmiş beş kitap ve dergiye sahip bulunan kütüphaneye bin dört yüz otuz sekiz çocuk üye kayıtlıdır.
Kütüphanenin çalışma saatleri içinde kitap okumanın yanında müzik ve resim gibi alanlarda da grup çalışması yapılmaktadır. Sakarya ilinin tarihi Hititlere kadar dayanır. Deniz seviyesinden sadece otuz bir metre yükseklikte olan Sakarya Ovası tarım için çok elverişlidir. Ovayı sulayan Sakarya Nehri, Kızılırmak ve Fırat'tan sonra ülkemizin en uzun nehridir. Uzunluğu yedi yüz doksan kilometredir. Küçüklü büyüklü kollarla beslenir. Karasu kasabası yakınında da denize ulaşır. Büyük çoğunluğunu dışarıdan buraya gelip yerleşenlerin oluşturduğu Sakarya, zengin bir kültüre de sahiptir. İşte bu amaçla yörenin bütün kültürel faaliyetlerinin sergilenebileceği yeni ve modern bir kültür merkezine kavuşmak üzeredir.
Babama yemek getirdim. Burası Adapazarı Vagon Sanayi Müessesesi. Trenle seyahat etmesini sever misiniz? Ben çok severim. Babam bu fabrikada ustabaşı. Ben babama yemeğini götürürken siz de fabrikayı gezin.
bin dokuz yüz elli bir yılında vagon tamiri yapmak üzere kurulan fabrika, bin dokuz yüz altmış üçte vagon üretimine başlamıştır.
Yurdumuzun yolcu vagonu ihtiyacını karşıladığı gibi dış ülkeler için de vagon üretilir. İşte yeni yapılmakta olan bir vagon. Kim bilir, belki günün birinde bu vagonla siz de bir şehirden diğerine yolculuk edersiniz. Aa, <laughs> bakın bu tren yolcu taşımıyor. Neden mi? Çünkü vagon fabrikasında yapılmış küçük bir maket tren. Yani elektrikle çalışan trenlerin küçük bir modeli. Nasıl? Beğendiniz mi? Yolunuz Adapazarı'na düşerse şehrin merkezindeki mavi tren maketini de görebilirsiniz.
Ben işimi bitirdim. Babamdan da izin aldım. Şimdi sizi çok güzel bir yere götüreceğim.
Oh, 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 oh. Su çok temiz ama biraz soğuk.
İşte bir at olmanın yararı. Efendim Çelebi yüzmesini hiç beceremiyor.
Zavallı küheylan. Kişnediğine göre üşüdü galiba.
Asıl efendim Çelebi soğuktan dondu. Ama efendiliğe de yakıştıramadığı için suda kalıyor.
Fazla açılma. Boğulursan kurtaramam. Keşke simit ördek gibi bir şey olsaydı.
Bana da simit bir ördek ne güzel yakışırdı hani ya.
Ah, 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 oh, ay, oh, ay, ah, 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 ay, ay, ah, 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 ah. Aa, bak bir çocuk geliyor. Hı? Hadi kokla şunu da görünmez olalım Küheylan.
İşte size bahsettiğim yer burası. Sapanca Gölü.
Sapanca Gölü, İstanbul-Ankara karayolu üzerinde uzunluğu on yedi, genişliği altı kilometre olan bir göldür. Her türlü yüzme ve av sporlarının yapıldığı bu göl, bir çöküntü sonucu oluşmuştur. İki ucu, özellikle doğusu sığ ve bataklıktır. Çevreden gelen akarsular ve gölün dibinden kaynayan sularla beslenen göl daima berraktır. Çevresinde çok sayıda turistik dinlenme yerleri de vardır.
Gölümüzü beğendiniz mi? Eğer Mimar Sinan düşündüklerini yapabilseydi kim bilir buralar şimdi nasıl olacaktı?
Kanuni Sultan Süleyman zamanında bu gölün iç liman haline getirilmesi düşünülmüş ve bu konuda Mimar Sinan tarafından pek çok plan yapılmıştı. Mimar Sinan'ın planına göre İzmit Körfezi Sakarya Nehri ile birleştirilecek, daha sonra bu yol Sapanca Gölü'ne bağlanacaktı. Belki de dünyanın en büyük iç limanı olacaktı Sapanca Gölü. Ama bitip tükenmek bilmeyen seferlerden fırsat bulunup da bu büyük projenin yapımına bir türlü geçilemedi. Sultan üçüncü Mahmut zamanında ele alınan projenin uygulanması için otuz bin işçi çalışmalara başladı. Ama bu girişimde çok geçmeden çeşitli sebepler yüzünden yarıda kaldı.
Arkadaşlar herkesin elinde beşer tane taşı var mı?
Ay, ay doktorcum.
Var.
Ay.
O zaman başlayın hızlıca. Üç.
Aa bakın, gölün kenarında çocuklar bir oyun oynuyorlar.
Yan sırayla atacaksınız. Bir dakika, bir dakika. İlk önce sırayla at.
Hmm, anlaşılan suda taş sektirmece oynuyorlar.
Şimdi sen at.
Siz de biliyor musunuz?
İki. Üç ve dört.
Önemli olan elinizdeki taşı suya paralel olarak fırlatıp suyun üzerinde olabildiğince çok sektirebilmek.
Sen de. İki. Sıra sende.
Hadi arkadaşlarımızı seyredelim, bilmeyenleriniz de öğrenmiş olur böylece.
İki. Bu arkadaşımız iki de iki kere sekti. İki. İki. En çok kim attı? Biri dört attı. Adın neydi senin? Erkan arkadaşımız bu oyunun birincisi oldu. Evet, ikinci oyuna başlıyoruz. Herkesin taşı hazır mı?
Hazır.
Hazır. At bakalım. İki. Bir. Ne yazık ki dört.
Ben çok güzel diyorum biliyorum.
Üç. Beş. Beş. Bu arkadaşımız çok iyi attı. Bu da beş attı. Evet.
iki, iki, iki. Bu oyunda iki arkadaşımız beş, beş kere sektirerek birinci oldular. Şimdi üçüncü oyuna başlıyoruz. Hazırlanın. Tamam, başlayabiliriz. iki, iki, bir, iki, üç, bir, iki, iki, iki ve bitti. Ee, bu oyunda en fazla kim sektirdi?
Ben üç
üç atarak en fazla sektiren arkadaşımız şampiyon oldu.
Öyle güzel oynuyorlar ki, isterseniz hiç oyunlarını bozmadan İpek'in yanına gidelim.
Mimar Sinan'ın o projesi gerçekleşmedi ama işte bu cami onun yapıp bitirdiği eserlerden birisidir. Kanuni Sultan Süleyman'ın vezirlerinden Rüstem Paşa adına yapılmıştır. Onun adıyla anılır.
Sapanca'daki bu cami depremlerden hasar görmüş ve birçok defa onarılmıştır. Aynı yerdeki bu kemerin de Mimar Sinan tarafından yapıldığı söylenir.
Şehrimizdeki tarihi kalıntılardan birisi de Beş Köprü'dür.
beş yüz altmış bir yılında yapılmıştır. Bir zamanlar Sakarya üzerinde bulunan ve zamanla yıkılan köprülerden sağlam kalabilen ve beşincisi olan bu köprü, nehrin yatak değiştirmesinden dolayı artık Sakarya üzerinde değildir. Sekiz kemeri vardır. En büyük kemerinin genişliği yirmi üç metredir. Burası Geyve Köprüsü. Yapılış yılı bin dört yüz seneyi geçen bu köprü, ikinci Beyazıt tarafından onarılmıştır. on beşinci yüzyıldan kalan köprü on dört kemerlidir. Yıkılan iki kemeri de demirden yapılmıştır.
Çerkez tavuğu yer misin Küheylan?
Hı? Uuu, siz hiç tavuk yiyen bir at duydunuz mu?
İyi ettik buraya geldiğimize. Bazı şeylerin değiştiğini görmek üzüyor insanı be Küheylan.
Tabii ya, şimdi atsız arabaların sırtında geziyorlar.
Ama değişmeler o kadar güzel ki bu da mutlu ediyor beni. Hadi bakalım şimdi toparlanalım da Köroğlu'nun at koşturduğu dağlara çıkalım. Oradan da Bolu'ya inelim.
Ne olacak? Beni hiç düşünmüyor ki. Daha tepe tırmanan o değil nasıl olsa.
Aa, bak bir araba geliyor. Ama bu defa arabaya binmek yok. Biraz yürüyüş yapalım.
Efendim Çelebi'ye bir oyun oynayayım da görsün. Atsız araba önümüzden geçerken ben bineyim. O da nasıl olsa binmek zorunda kalır.
Haklısın. Önce görünmez olalım da kimse bizi fark etmesin. Gürültü etme Küheylan. Gülmenin sırası mı şimdi?